Kumburgaz'dayız. Kumburgaz'da şahane bir hava. Görmüş olduğunuz gibi herkes Kumburgaz'da denizin keyfini yaşıyor. İstanbul'un en çok gitmiş olduğu tatil beldeleri, siteler, yazlıklar, kamplar bu bölgede yapmak büyük bir ayrıcalık. Evet, maalesef günümüzde biraz daha kaderine terk edildi diyecektik. Fakat 2-3 yıldan beri Kumburgaz muazzam bir katılımcı almakta. Denizi berrak olduğunu söylemek istiyorum. Taş yok, kaya yok. Özellikle bilhassa yosun da olmadığını söyleyelim. Yosun yok, taş yok. Aynı zamanda berrak bir su. Buraya geldiğinizde arkadaşlar toplu taşımayla dahi bölgeye gelmiş olabileceksiniz. En azından buraya geldiğinizde buradan arkadaşlar yemek yiyebileceğiniz, çay, kahve içebileceğiniz birçok tesisin de olduğunu söylemek istiyoruz. Kumburgaz akşamları özellikle cuma, cumartesi akşamları eğlence dendiği zaman en çok İstanbul'da tercih edilen yerleşim birimi. Tatil dendiği zaman Kumburgaz ve Selimiye başı çekmekte. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde diyoruz ki bedavaya imkanlarla tatil yapmış olacaksınız. Günübirlik yaptığınız takdirde yanlarınızda getirmiş olduğunuz yemekleri, yiyecekleri afiyetle yiyeceksiniz. Her şeyden bir de önemlisi var. Bölgeye geldiğinizde en azından arkadaşlar isim vermek istemiyorum ama çok da Suriyelinin burada olmadığını görmüş olacaksınız. İnsan ayrımı yapmak istemiyoruz fakat İstanbul'un bazı deniz sahil kesimlerinde bahsetmiş olduğumuz uyruktan birçok insanın olduğunu ve birilerini rahatsız ettiğini de vurgulamak istiyoruz. Her ne olursa olsun sizler buraya geldiğinizde cumartesi, pazar günü hatta hafta içi doyasıya tatil yapmış olacaksınız.
Cumartesi pazar günü genelde İstanbul'un en çok gitmiş olduğu bölgeler arkadaşlar. Boğaz'ın iki yakası. Gerek Şile, gerek Riva, gerekse Kilyos. Ama bir de Marmara var arkadaşlar. Marmara'da da bildiğiniz üzere burası genelde Kumburgaz, Selimiye bölgesi de birçok denize girmek isteyeni tercih etmiş olduğu tatil yöreleri. Evet, Kumburgaz hani sıkça bugün sizlerle paylaştık. Kumburgaz eski 80-90'larda arkadaşlar İstanbul'un yazlığım var dediği takdirde en çok Kumburgaz bölgesinde, Selimiye'de yazlığı olanları bizler zaten bilmekteyiz. Daha sonraları Şile bölgesi yazlıkçıların akınına uğradı. Kumburgaz'ı Şile'den ayıran en temel özelliklerden bir tanesi bildiğiniz üzere arkadaşlar Şile genelde ekseriyetle dalgalı. Yani çocukların hatta bazen yetişkinlerin dahi denize girmekte güçlük çekmiş olduğu noktalardan birisi Şile. Ama Trakya sahili olduğu takdirde Selimiye ve aynı zamanda arkadaşlar Kumburgaz olduğu takdirde Bu bölgede genelde dalga söz konusu değil. Sığdan derine doğru yükseliyor ve denizin berraklığı. Evet, belirli bir dönem arkadaşlar buralar oldukça kirliydi. Fakat son günlerde, son yıllarda baktığımızda Kumburgaz sahili denize girmek için oldukça elverişli. Güvenlik açısından zabıtalar aynı zamanda can kurtaranın bölgede görev yaptığını biz zaten gördük arkadaşlar. Ve çevre duyarlı birçok insan bu bölgede. Yani plajın herhangi bir noktasında çöp yığınına bizler şahitlik etmedik. Umuyoruz bundan sonra da böyle olur. Evet, Kumburgaz özellikle cuma ve cumartesi akşamları eğlence merkezlerinden biri de Kumburgaz. Bölgeye geldiğinizde marketler arkadaşlar BİM olabilir, A101 olabilir, Şok olabilir. Aynı zamanda Migros gibi birçok bölgede market bulmanız mümkün. En azından bunları sizlerle neden paylaşıyoruz? Daha makul fiyatta alışveriş yapmış olacaksınız. 80-90'larda bizler arkadaşlar maalesef bu kadar böyle market zinciri yoktu ve tatil beldelerinde fiyatların oldukça pahalı olduğunu bizler zaten bilmekteydik. Fakat günümüzde sizler iyi seçim, doğru seçim yaptığınız zaman daha makul fiyata hangi market sizlere daha uygun ürün satıyorsa onların alışveriş yapmış olacaksınız. Evet, Kumburgaz sahilinde şimdilik bizim izlenimimiz bu kadar. Tabii daha görebileceğimiz, sizlerle paylaşabileceğimiz birçok nokta var. Onları da sizlerle paylaşacağımı söylüyorum.
İstanbul'a yakınlığıyla bilinen Kumburgaz arkadaşlar birçok tatil sevenlerin ortak buluşma noktası. Selimpaşa, Kumburgaz bu bölgede geldiğinizde arkadaşlar gerek gece hayatı, gerek eğlence, gerekse deniz keyfini burada yaşamış olacaksınız. Kumburgaz dendiği zaman bildiğiniz üzere 90'lı 80'li yıllarda özellikle bilhassa yazlıkçıların en çok rağbet ettiği bölgelerden birisi. Kumburgaz'a geliyorsunuz ve berrak sudan kaya yok, yosun yok, toz yok, toprak yok. Sahil harikulade. Evet arkadaşlar, İstanbul'a yakınlığıyla bilinen Kumburgaz gerçekten aile konseptine uygun bir tatil yerleşim birimi.
Daha gideceğiz mi? Daha ileride.
Gördüğünüz gibi doğa yürüyüşü yapan gruplarda tanımış simalar. İzzet burada, Atakan burada, oğlu Cesur da burada. Arkadaşlar ben buraya kontenjan, ek kontenjandan geldim. Son anda almış olduğum kararla Kumburgaz'a dedim ki ben de geliyorum. Gerçekten arkadaşlar eskiyi hatırlatıyor, güzelliği hatırlatıyor. Var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kumburgaz'da yaşamak, denize girmek büyük bir ayrıcalık. Akşam eğlencesi, gündüz ise gezmesi sefasıyla Kumburgaz İstanbul'a bundan böyle hizmet verecek. Cesur, burada yüzmek nasıl bir şey? Sen burayı beğendin mi? Seni buraya kim getirdi?
Baba ya bir şey.
Babanın ismi ne? Atakan. Atakan'a teşekkür ederim ve oğlunu Kumburgaz'a getirmiş. Şile mi Kumburgaz mı? Kumburgaz. Evet, duydunuz arkadaşlar. Şile'yi istemiyor. Neden? Dalga var. Denize giremiyor. Ondan dolayı Cesur diyor ki biz diyor bundan sonra her hafta sonu diyor Kumburgaz'a geliyoruz. Alkışlar.
Aziz hafta sonunu deniz keyfiyle taçlandırıyor arkadaşlar. Kumburgaz'a geldi. Kumburgaz'da olmaktan memnun muyuz?
Memnunuz değil mi Cesur?
Cesur memnun. Şimdi diğer tatil beldeleriyle burayı mukayese etmiş olsak buranın hakkında ne söylemek isteriz?
Burası çok temiz. Yerliler tarafından çok temiz tutuluyor. 8.
8. 2 puan neden kırdın değil mi?
Biraz kalabalık ve evet Yosun.
Ama hafta sonu olmuş olması dolayısıyla kalabalığı arttırıyor.
Tabii ki.
Kaç yıldan beri yüzme sporu yapıyoruz?
Yüzme sporu doğduğumdan beri yapıyorum.
Doğduğundan beri. Denizi seviyoruz.
Seviyoruz.
Boğaz mı, Şile mi, Kumburgaz mı?
Kumburgaz.
Kumburgaz, evet gerçekten şahane bir denizi var arkadaşlar. Hafif bazı bölgelerde yosun olsa dahi genel anlamda hijyen bakımından, temizlik açısından gayet elverişli. Teşekkür ediyorum. Keyifli yüzmelerin olsun diyorum.
Rica ederim.
Sen burayı çok beğendin değil mi?
Kaydıraklı havuzu da beğendim.
Peki
Kaydıraklı havuz da olsa.
kaydıraklı havuz olsa eminim ki sen onun tepesinden inmezsin. Aqua olsaydı bol bol kayardın değil mi?
Evet.
Yani Kumburgaz'da en önemli eksiklik Kaydırak olsa çocuklar daha mutlu olacak değil mi?
Kaydırak. Bazıları oluyor işte.
Kaydırak sence İstanbul'da hangi plajlarda var?
Bilmiyorum. Ayşe'de gittik biz.
Şile'de var mı Şile'de? Tatil köylerinde var.
Biliyorum.
Havuzlarda var. Ama Kumburgaz'da kaydırak yok değil mi?
Evet. Ne çekiyorsun? Tam da bunu bekliyorum.
Arkadaşlarına gittiğin zaman eve nerede yüzdüğünü söyleyecek misin?
Evet. Söyleyeceğim.
Nerede yüzdük bugün? Kumburgaz'da olmaktan, seninle birlikte olmaktan son derece memnunum Cesur. Cesur yürekli adam, bay bay.
Arkadaşlık, dostluk, samimiyet. Hani eskilerin bir tabiri var ya, bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Aslında bu kelime, bu cümle Türk kahvesi için söylenmiş ama sevgili İzzet ve Atakan bizlere Nescafe yapmış. Amaç burada hatırlanmak. Evet, Kumburgaz sahilinde birazdan gün batımını izleyeceğiz ve sonrasında yeni bir güne elveda diyeceğiz. Yarın sabah erkenden gün ışımasıyla birlikte yeni bir dünyaya, yeni bir güne insanlar merhaba diyecek. Dertler, sorunlar, problemler kimisi için hafife indirilecek, kimileri için ise takıntı olacak. Bizler her zaman sizlere söylemiş olduğumuz gibi problemi, sıkıntısı olmayan canlı yok denecek şekilde az değil, yok. Bunu sizler de bizler de bilmekteyiz. Bildiğimiz o ki sıkıntıdan, problemden bir an dahi uzaklaşmak isterseniz sosyalleşin. Özellikle grupların içerisine sizler de girin. Dans kursu olabilir, yemek kursu olabilir veya bizler gibi doğa yürüyüşü yapan gruplar olabilir. Amaç, sorun, sıkıntı her neyse sizler bunlardan, bu tür sıkıntılardan uzaklaşmak isterseniz bizler gibi sosyalleşin diyoruz. Mangal yanında durduğuma bakmayın. Aslında bu mangalın bütün eziyetini Atakan çekti. Domatesleri doğradı, biberleri közledi, patlıcanları közledi, salatayı yaptı. Birazdan da afiyetle köfteleri yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kumburgaz'da bizim günlük yapmış olduğumuz tatil halen devam etmekte. Yarın zaten birçok grubun etkinlik bilgisini sizlerle paylaştım. Bundan sonrası size kalıyor. Biz keyfimize bakalım, yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Ama sizler, siz olun ki yarın yapılacak olan gerek doğa yürüyüşlerine veya Aydos'taki mangal ve piknik etkinliğine gitmiş olasınız diyorum.
Rabbim bana bir dert vermiş, Derdin adı gönül yarası, kapanmıyor sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası, kapanmıyor bilmek bilmez.
Burada tanımış simalar. İzzet burada, Atakan burada, oğlu Cesur da burada. Arkadaşlar ben buraya kontenjan, ek kontenjandan geldim. Burada geliyorsunuz ve berrak sudan. Kaya yok, yosun yok, toz yok, toprak yok. Sahil harikulade. Evet arkadaşlar, İstanbul'a yakınlığıyla bilinen Kumburgaz gerçekten aile konseptine uygun bir tatil yerleşim birimi. 80'ler 90'larda ne oluyordu arkadaşlar? Genelde yazlıkçıların akın akın özellikle cumartesi ve pazar günü gelmiş oldukları, eğlenmiş oldukları noktalardan biri de Kumburgaz. Özellikle sığ olduğundan dolayı suyun yükselme mesafesi ileriye açıldığı takdirde. Cesur, burada yüzmek nasıl bir şey?
Kıyıda bizi Evet, kıyıda Baba yapmışım.
Sen burayı beğendin mi? Seni buraya kim getirdi? Babanın ismi ne? Atakan. Atakan'a teşekkür ederim ve oğlunu Kumburgaz'a getirmiş. Şile mi Kumburgaz mı? Kumburgaz. Evet, duydunuz arkadaşlar. Şile'yi istemiyor. Neden? Dalga var. Denize giremiyor. Ondan dolayı Cesur diyor ki biz diyor bundan sonra her hafta sonu diyor Kumburgaz'a geliyoruz. Alkışla. Evet arkadaşlar, Kumburgaz sahildeyiz. Kumburgaz denizdeyiz. Kumburgaz'a geldiğinizde bizler gibi böylesine doyasıya güzel sudan istifade etmiş olacaksınız. Plaj harika. Su mükemmel. Her şeyden önemlisi Cesur burayı beğendiyse Şile mi? Kumburgaz mı diyoruz? Cesur diyor ki Kumburgaz diyor. Bundan sonra annelere babalara duyurulur arkadaşlar. Cumartesi pazar müsait olanlar diyoruz ki gelsinler Kumburgaz'a, eğlencenin, gezmenin, eğlenmenin dibine vursunlar diyoruz. Ekipman arkadaşlar. Biraz denizin altındaki zenginlikleri görelim dedik ve sonrasında dalacağız. Evet, birazdan gün batacak ve insanlar evlerine çekilecek. Bizlerse sahilde mangal yapacağız.
Her spor dalının kendine has özgün olan bazı ekipmanları var. Takım edevat. Evet, söz konusu deniz olduğu zaman deniz gözlüğü. Denizin altındaki canlıları, denizin altındaki yaşamı, denizin altındaki güzellikleri görmek için gerekli ekipman olursa tatilde, deniz keyfi de daha şahane yaşamış olursunuz. Bilinen Kumburgaz arkadaşlar birçok tatil sevenlerin ortak buluşma noktası. Selimpaşa, Kumburgaz bu bölgede geldiğinizde arkadaşlar gerek gece hayatı, gerek eğlence, gerekse deniz keyfini burada yaşamış olacaksınız. Kumburgaz dendiği zaman bildiğiniz üzere 90'lı 80'li yıllarda özellikle bilhassa yazlıkçıların en çok rağbet ettiği bölgelerden birisi.